Kiç kavramı sanat kavramlarından. Kiç'i şu arkadaşımız duymuştur. Bazen işte yazılışının tabii Almanca olması bizde kiç daha kısaltılmış halde kullanılmaktadır. Kiç bir sanat kavramı özellikle endüstrileşme sonrasında ortaya çıkan, yaygınlık kazanan ve tüm sanat anlayışlarında bir sapma olarak görülmektedir. Tabii bazı sanat tarihçileri için de bir sanat olduğu yönündeki ifadeleri var ama biz kiç'i bir sanat, kiç çalışmaları bir sanat eseri olarak görmüyoruz. Bunun nedenlerini ben size açıklamaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, kiç özellikle endüstri çağı makinelerini çok sayıda ve hızlı bir biçimde gerçekleştirildiği bir dönem olarak görülmektedir. Bu dönem üretimle birlikte tüketimi arttırmış, üretim de tüketimle birlikte dev boyutlara ulaşmıştı. Artan tüketim ihtiyaçlarını karşılamak ve daha fazla üretmek, çok kazanmak için her alana el atılmış, seri üretim sanatını da içine almıştır. Bu gelişmeler sanatta yeni bir kavramın doğmasına neden olmuş. Kiç dediğimiz kavram ortaya çıkmıştır. Kiç günümüzde de bile hala tartışılmakta ve yeniden konumlandırılmaktadır. Ama kiç bir sanat olarak görülmemekte ve bunun birçok nedeni bulunmaktadır. Şimdi kiç kavramı arkadaşlar özellikle endüstrileşmeyle birlikte ortaya çıkan bir anlayış. Bu kavramın temelinde yatan neden daha fazla kazanmak. Yani sanatçı işi artık bir ticarete dökmeye başlamış. Daha fazla kazanmak için herkesin anlayabileceği basit imgeler kullanma yoluna gitmiştir. Ve bu açıdan da büyük bir başarı kazandığını söylememiz mümkündür. Kiç kavramı endüstrileşmeyle birlikte önce Avrupa'da ortaya çıkıyor. Daha sonraki dönemde dalga dalga dünyaya yayılıyor. Ve bizde özellikle tabii kiçin çok daha farklı nedenleri var. Bunlardan bir tanesi kentleşme olgusu. Bizde özellikle 1950'lerden sonra köyden kente göçün başladığı ve 1970'lerde ise yüksek bir seviyeye, orana ulaştığını söylememiz mümkün. Özellikle 70-80'lerde, 60-70 ve 80'lerde kiç kavramının ülkemizde de çok daha yoğun olduğunu görmekteyiz. Bunun temelinde yatan nedenlerden bir tanesi köyden şehre gelen insanların sanat alanında herhangi bir eğitim almamış olmalarından kaynaklanmakta. Bunun yanında kiç aynı zamanda temel argümanının da duygu sömürüsü olduğundan bahsetmemiz mümkün. Yani ilk akla gelen imgeyi vermesi ve duygu sömürüsü üzerine özellikle temellendirilmiştir. Mesela işte bir ağlayan çocuk resmi özellikle 80'lerde her yerde hemen hemen görmemiz mümkün. Tabii bu ağlayan çocuk resmine dikkatle baktığımızda çocuğun ağlamayla ilgili herhangi bir yüz jest ve mimiğinin olmadığını görmekteyiz. Sadece gözlerinde damlalar şeklinde verilmiş. Yapan kişinin de kim olduğu bilinmemekte. Bu tür resimler özellikle bugün bile cam satan dükkanların vitrinlerini süsleyen çalışmalar kiç ürün olduğunu söylememiz gerekmektedir. Tabii kiçi ayırt eden özellik nedir? Kiçi bir sanat eserinden ayırt eden özellik nedir? Sanatta sürekli bir gelişim, değişim söz konusuyken kiç sürekli aynı imgeleri kullanır. Eğer kullandığı imge çok fazla tutulursa bunu sürekli tekrarlar. Yani bunun bir sınırı ve şey yoktur süresi. Kazanabildiğince o imgeyi kullanır. Eğer <clears throat> satışlarda bir azalma olursa farklı imgeler kullanma yoluna gider. Ama burada bir sanat eseri niteliği oluşturmaz. Çünkü kabataslak sadece basit el emeğine dayanan çalışmalar. Herkesin anlayabileceği. Mesela bir ağaç dediğimiz zaman işte çok daha kalıpsal çalışmalar.
İşte <clears throat> bir manzara resmine baktığımız zaman işte çam ağacı hep bilindik şeylerin tekrarı söz konusu. Çam ağaçları işte köprüdür, mesela işte akan bir nehirdir. Bunlar sürekli tekrarlanır. Çoğu sanat eğitimi almadığı için insanlar bunu belki takdirle karşılayabilir ama sanatta sürekli bir değişimin, bir gözlemin olduğunu söylememiz mümkündür. Ki çalışmalar herhangi bir anlayışa da sığmaz. Herhangi bir akım içinde de yer almaz. Tamamen tüketime yönelik olarak üretilmiştir. Ve tüketim süresince etkilidir. Dediğim gibi satışı azaldığında kiç yerine başka imgeleri koyarak tekrar satışını artırma yoluna gider. Kiç ürünlerinde topluma sunulan görseller basit biçimler içinde hapsedilmiş durumdadır. Geniş kitlelere ulaşmak için basit görsel formları, imgeleri kullanan kiç, sanatçısı kendi bireyselliğini ikinci plana atmış olur. Kiç ürünlerinde amaç akla ilk gelen anlamı vermektir. Yani mesela diyelim tutsaklık denilince hemen işte prangalar, mesela işte barış denince güvercin gibi görsellerin sürekli kullanılması, bunlar kiçe yönelik örneklerdir. Mesela özgürlük denince akla ne geliyor? Hemen işte güvercin figürü geliyor. Ya da tutsaklık denince akla gelen nedir? Prangalardır. Veya aşk denince ilk akla gelen nedir? Bir kalptir. Bunlar işte kiç çalışmalarının vazgeçmeyeceği imgelerdir. Çünkü insanlar daha kolay anlamasını, insanlar daha kolay anlamasını sağladıkları için kiç eserlerinde herhangi bir zihinsel amaç ya da zihinsel bir oluşumun olmadığını görmekteyiz. Kiç biçimlerinde hepsi şanslarını denemişlerdir. Az önce söylediğim gibi en çok tutulan biçimler sürekli tekrarlanır. Bu da geleceğe yönelik bir atılım yapmasını sanatın özellikle engeller. Çünkü sanatın bir tarihsel gelişimini ele aldığımızda Önce mağara duvarlarına yapılan işte resimlerle başlayan bir süreç. Daha sonra insanlar hem biçim hem de içerik açısından sürekli ne yapmışlardı? İlerletmişlerdi, değiştirmişlerdi. İşte biz bir arkaik bir Mısır sanatını görmekteyiz. İşte Mezopotamya sanatını, Anadolu, Çin, mesela Hint sanatlarını. Ondan sonra Avrupa'da işte başlayan yeni dönem bir Yunan klasik, arkaik klasik, Helenistik dönemleri, Roma dönemi sanatını ve arkasından Orta Çağ, arkasından Rönesans, Manierizm, Barok dönemi ve böylece gelişen sürekli kendisini değiştiren bir sanat izimlerinin daha sonra ortaya çıktığını tanık oluyoruz. Özellikle 20. yüzyıl sonrasında sanat anlayışı o kadar hızlı bir şekilde ortaya çıkıyorlar ki artık buna yetişmek de mümkün olmuyordu. Ama Kitsch'e baktığımızda Kitsch'in böyle bir kaygısının olmadığını söylememiz gerekmektedir. Kitsch sadece resimde değil arkadaşlar, biz müzikte de söz konusu. Az önce ifade ettiğim gibi 50 sonrasında Türkiye'de başlayan göçler, köyden kente göç eden insanlar en fazla dinlediği çalışmalar, müzik çalışmaları kitsch olduğunu söylememiz gerekmektedir. Kitsch'i biz arabesk biçiminde algılıyoruz. Kitsch'in karşılığı müzikte nedir? Arabesk dediğimiz müzik tarzı da. Özellikle dediğim gibi 70-80'lerde, 60'larda çok yoğun biçimde kullanılan arabesk müziğin günümüzde artık etkisini yavaş yavaş yitirdiğine tanık oluyoruz. Tabii bunu çıkartan nedenler sosyal, ekonomik nedenler olduğunu söylememiz gerekiyor. Köyden gelen insanların tutunacak herhangi bir dalının olmaması, kendilerini kentlerde yalnız hissetmeler, yeni yaşam standartları ya da yeni çalışma standartlarının değişmesi ya da çalışacağı sektörlerin değişmesi nedeniyle insanların en fazla tutunduklarını ya da kendilerini öyle hissettiklerini, onda gördükleri müzik tarzı olarak ortaya çıkmakta arabesk. Resimde de aynı şeyler söz konusu. O dönemlerde yine dediğim gibi sık sık karşılaştığımız özellikle camcı vitrinlerinde karşımıza çıkmakta. İşte çam ağaçları hep aynı biçimde. İşte dağlar var, işte çam ağaçları. Ve o çamların formları hep aynıdır. Yani sanki bir kalıptan çıkmış biçimde ele alınmıştı. İşte çam nasıl rengi, işte yeşilse yeşil biçimde verilmişti. Bazen de işte kiç Sanatçısı bunu ne yapabiliyor? Renklerde değişiklik yapabiliyor. Ama bunlar o kadar alışılmış ki sanatçı çok kısa bir zamanda bir çalışmayı ortaya koyabiliyordu. Dediğim gibi amaç daha çok üretmek, satmak ve kazanmak amacıyla üretilen ürünlerdi. Yani kitsch'in biz bir sanat eseri olarak ne yapıyoruz? Görmüyoruz. Kitsch ürünleri bir otomatizm sonucu olarak ortaya çıkar. Kitsch ürünler kişileştirilmiş, bireyselleştirilmiş, bireyselleştirilmemiş bir anlayıştı. Yani kitsch eserlerini bireysel bir anlayış görmemiz mümkün değil. Çünkü sanatçı burada kendini ifade etmez, kendi duygularını ifade etmez, kendi acılarını ifade etmez. Yani hiçbir şey ifade etmez aslında. Yapmış olduğu çalışmada insanlar kolay algılayabileceği, ilk bakışta görebileceği, anlamakta güçlük çekmeyeceği formları kullanma yoluna gitmesidir. Bundan dolayı kitsch sanatın ne tarihselliğine bağlı kalır ne de ilerlemeye hamle yapar. Bu yüzden kitsch'in yapısı sanat anlayışı geliştirmesine izin vermez. Kitsch'in yapısı bir sanat anlayışı geliştirmesine izin vermez. Neden izin vermez? Çünkü kitsch kendisini geliştirmeye yönelik hamle yapmaz. Yapacağı hamle yine aynı sınırlar içinde kalır. Formlar da bazen değişikliğe gider. Tabii satışı azalınca onu bir kenara atar. Yeni imgeler kullanmaya başlar. Hani bu yeni imgeler de sanatın içinde yer almaz. Çünkü kalıplaşmış biçimde daha çok satışa yönelik olduğu için bu çalışmalar bir sanat eseri olarak değerlendirilmesine ne yapmaz? İzin vermez. Sanat eseri de zaten olamaz. Bir sanat ilkelerine ya da sanatın anlayışına, amaçlarına da tamamen tersi. Bu yüzden de kitsch çalışmalar bir sanat eseri olarak ne yapılmaz? Görünmez. Kitsch sanatçının kapasitesini de sınırlandırır. Diğer alanlarda olduğu gibi makinelerle üretilen ürünler 19. yüzyılda yaygınlaşmıştır. Çağın ihtiyaçlarına göre üretilen ürünler biçim düzeyi de yetersiz kalınca basit kültür düzeyiniyle çözümleyebileceğine inanılan estetik olmayan biçimlerle çoğaltılmıştır.
Tabii sanat eserinin kişle kıyaslamasında sanatta bir ilerleme söz konusudur. Sanat sürekli yeniyi dener. İkincisi sanatçının ihtiyaçlarını, yani nasıl ihtiyaçlarını karşılar? Ruhsal ihtiyaçlarını karşılar. Mesela bir ekspresyonizmde olduğu gibi sanatçının kendi duygularını ya da taşkınlıklarını ifade etme amacıyla kullandığını görmekteyiz. Ya da empresyonizmde olduğu gibi doğadaki izlenimini ele alan sanatçı ya da işte realizmde olduğu gibi sanatçı doğaya tamamen bağlı kalır, birebir bağlı kalır. Ağaç neyse o şekilde vermeye çalışır. Yani bir elma ağacıyla bir armut ağacı farklı özellikleri vardır. Ve realist sanatçı bunu çok iyi biçimde ifade eder. Ama kiç çalışmalarında böyle bir şey görmemiz mümkün değildir. Kiç çalışmalarında ağacın belli formu vardır. Mesela ilkokulda yapmış olduğumuz çalışmalar gibi. İşte ne yaparız? İşte ağaç. Önce çizeriz. Hep aynı. Aynıyı tekrarlarız. Tekrarlarız. Farklılığa gitmeyiz. Yani gözlemlemeyiz onu. Ağaca gidip de gözlemlemeyiz. Belli kalıplar şeklinde vermeye çalışırız. Mesela bir çam ağacıysa bunu ne yaparız? Koni şeklinde vermeye çalışırız. Ya da işte bir çınar ağacıysa daha yayvan olarak, daha geniş alanı kapsayıcı biçimde vermeye çalışırız. Bazen de kiç eserler göz aldatmacalarını gerçekleştirmeye çalışır. Yani bu bir nevi hile olduğunu da söylememiz mümkün. Onun dışında dediğim gibi duygu sömürüsü söz konusudur. Kiç eserlerin hepsinde ne vardır? Duygunun sömürülmesi var. Sanatçı toplumları kendine çekmek ve satışını artırmak için başvurduğu hilelerden bir tanesidir. Çok daha basit olana yönelir. Yani sanatçı da kendisini zorlamaz bu çalışmaları üretirken zorlamaz. Ne kadar daha fazla üretirse, çok sayıda kişiye ulaşırsa kendisini o kadar amacına ulaşmış hisseder. Bundan dolayı da biz Kitsch'in sadece Avrupa'da değil, tüm dünyada etkisini hissettirdiğini, dalga dalga yayıldığını söylememiz gerekmektedir. Tabii Kitsch günümüzde de hala çok sayıda kullanılıyor, çok yoğun olarak kullanılmaktadır. Bazen işte evimize astığımız resimler bakıldığı zaman Bunlar da basit el emeğine dayalı. Yine işte özellikle manzara hep aynı konular ele alındı. İşte çam ağaçları, işte dağlar, işte uzaktan akan bir nehir vardır. Genelde köprü kullanılır. Bizde en çok kullanılan imgeler bunlar. Ama Batı'da daha farklı şekilde kullanılma yoluna gider. Mesela basit bir örnek vereceğim size. Ağlayan çocuk resmiyle Picasso'nun Ağlayan Kadın resmini karşılaştırdığımızda Picasso'nun çalışması kübik olmasına karşın, yani formlarda deformasyona gitmesine rağmen biz o kadının nasıl içten bir şekilde ağladığını, acı çektiğine tanık oluyoruz. Deformasyona gitmesine rağmen gerçekten iyi bir biçimde ifade etmiştir. Ama çocuk resminde bunu görmemiz mümkün değil.